Alım satım botu kurabileceğiniz ve demo paralarla alım satım antrenmanları bile yapabileceğiniz bu siteyi kesinlikle detaylı olarak dinlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Gerçekten sizlere çok faydalı olacak.
Kripton gezegeninden herkese sevgiler ve selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım gününüz güzel geçiyordur ve geçmeye de devam eder. Bugün sizlere borsada hayatınızı kolaylaştıracak alım satım botu kurabileceğiniz ve demo paralarla alım satım antrenmanları da yapabileceğiniz, o borsadan bu borsaya koşmadan sadece bir site üzerinden tüm borsalarda işlem yapabileceğiniz harika ötesi bir siteden bahsedeceğim arkadaşlar. Bitsgap sayesinde tek bir uygulama üzerinden tüm borsalardaki işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca bir borsadaki coin'i başka bir borsaya göndermeden, yani herhangi bir transfer işlemi yapmadan farklı bir borsada satabiliyorsunuz arkadaşlar. Böylece arbitrajdan, yani piyasalar arasındaki dengesizliklerden de kendinize kar sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Birçok hizmeti mevcut. Şimdi sizlerle birlikte bu hizmetleri zaten tek tek inceleyeceğim ve gerçekten çok hoşunuza gideceğinden ben eminim arkadaşlar. Bu siteyi sizlere tanıttığım için de özellikle çok mutluyum. Sizlerin bu siteyi tanıması inanın benim de hoşuma gidecek. Sitemizi kontrol edelim buradan ana sayfasına girdiğimizde karşımıza sade bir arayüz çıkıyor arkadaşlar. Sade bir arayüzle karşılaşıyoruz. Kayıt olunduktan sonra da Türkçe dil desteği de mevcut. Buradan kaydımızı yaptıktan sonra arkadaşlar bizlere sistem içerisinde zaten bot kullanımı esnasında bile Türkçe dil desteği veriyor. Bizler için harika bir hizmet yine. Alım satım, portföy, arbitraj, sinyaller, bakın bu da çok önemli. Sinyalleri de yakalıyor. Demo, botlar gibi kripto varlıklarınızı kolayca yönetmek için ihtiyacınız olan her şeyi tek bir çatı altında topluyor arkadaşlar. Birçok hizmete sadece bir site üzerinden erişebiliyoruz arkadaşlar. Bizim için gerçekten çok faydalı bir site olduğunu görüyoruz bu şekilde. Bitsgap 25'ten fazla borsayı tek bir çatı altında topluyor ve bu bize hem kolaylık sağlıyor hem de alım satımlarda hızlı hareket etmemizi sağlıyor arkadaşlar. Ayrıca işlem ücretleri de borsadan borsaya değişmiyor. Bunun da altını çizmek istiyorum. Bu da yine güzel bir artısı. Bakalım buradan bulundurduğu borsalara Binance mevcut, OKEx mevcut, KuCoin mevcut. Gayet popüler ve hacmi yüksek borsaları da bünyesinde barındırdığını görüyoruz arkadaşlar. Bu da yine harika bir hizmet. Sitemize üye olduktan sonra karşımıza işte tam da bu şekilde bir ekran geliyor. Burada işlemler, botlar, işaretler yani sinyaller, arbitraj, portföy gibi bölümlerimiz bulunuyor. Buradan şuradan sağ üstten dil seçeneklerini de ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan Türkçeyi seçebilirsiniz. Şimdi hep birlikte Bitsgap'in bizlere verdiği hizmetleri inceleyelim. Öncelikle işlemler bölümünden başlayalım. Az önce bahsettiğim gibi buradan tüm borsalar içerisinde Al sat yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu şekilde yeni borsa ekleyebiliyorsunuz. Borsalarımızı buradan bu şekilde inceleyelim. Bakın birçok borsamız burada mevcut. Sizlere göstereyim. Gate.io da burada mevcut. Huobi de mevcut. Kraken de mevcut. Şimdi biraz demo hizmetinden bahsedeyim size. Sizlerin gerçekten çok hoşuna gideceğini düşünüyorum. Buradan arkadaşlar bu şekilde üst bölümden şuradan demo modunu açabiliyorsunuz. Demo kapalı bende şu an. Bu şekilde buna bastığımızda demoyu aktif edebiliyorsunuz. Demoyu ilk aktif ettiğinizde size 1 Bitcoin ve 10.000 USDT veriyor arkadaşlar. Ben biraz işlem yaptım burada. Bu yüzden bu şekilde gelmedi. Fakat size buradan bakın bu şekilde 1 Bitcoin ve 10.000 USDT geliyor arkadaşlar. Gerçekten çok dikkat çekici bir sistem. Kendinizi geliştirebileceğiniz bir sistem. Tabiri caizse alım satım antrenmanları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Demo hizmeti de borsada kendinizi geliştirebilmeniz için resmen bir fırsat arkadaşlar. Sizlerin de çok çok ilgisini çekeceğinden eminim arkadaşlar. Burada bakın TradingView gibi aynı şekilde sistemi de bu şekilde kurmuşlar. Buradan 6 saatlik gibi saat dilimlerine de erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Demo hizmetiyle de antrenmanlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Alım satım antrenmanlarınızı. Şimdi ikinci hizmetimizden bahsedelim. Botlar arkadaşlar. Hemen burayı kontrol edelim bu şekilde. Botlar bölümüne bir kez geldiğimizde karşımıza aynen bu şekilde bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Botların hepinizin ilgisini çekeceğinden eminim. Çünkü genel olarak her trader otomatik bir sistem kurmayı ve bu sistem üzerinden otomatik olarak gelir elde etmek ister. Bu yüzden botlar borsada her zaman ilgi çekmiştir arkadaşlar. Bu bot grid sistemi denen bir ızgara sistemiyle çalışıyor arkadaşlar. Alım yaptığında kendi içerisinde bir denge kurmak adına satış için bir ızgara ekliyor. Satış yaptığında da aynı şekilde alım için bir ızgara ekliyor otomatik olarak. Ne kadar çok alım satım için ızgara varsa da o kadar çok bakiye bulundurmanızı istiyor arkadaşlar. Bitsgap bizlere bu hizmeti bu şekilde sağlıyor. Bot kullanabiliyorsunuz yani arkadaşlar. Birazdan zaten botla ilgili detaylı bilgilendirme de yapacağım sizlere. Üçüncü hizmetimizden bahsedelim hemen. Buradan portfolyo yönetiminizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bu da harika bir ekstra hizmeti. Portfolyo yönetimi nedir? Sepetinizdeki coinlerin dünkü fiyatı, bugünkü fiyatı, bu coin ne kadar kazandırdı gibi detaylı bilgilerinizi buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Bu da çok çok beğendiğim bir hizmeti yine. Arbitrajdan da biraz bahsedelim, bir diğer hizmeti. Arbitraj nedir arkadaşlar? Sizlere detaylı bir bilgilendirme vereceğim tabii ki de. Bitsgap'in bu hizmetini gerçekten ben de çok beğeniyorum. Piyasalar arasındaki dengesizliklerden kar elde etmeye deniyor arbitraj. Yine bunu da detaylı olarak açıklamam gerekirse örnek olarak arkadaşlar Gate.io'dan herhangi bir coin'i alıyorsunuz. Sonrasında yine bu coin'i Binance'te daha pahalıya satabiliyorsunuz arkadaşlar. Arbitraj Tamamıyla buna deniyor. Ayrıca buradaki panelde sizlere nerede nasıl fırsat var bu bilgileri de gösteriyor arkadaşlar. Bu da yine bizler için bir ayrıcalık. Buradan fırsatları kontrol edip işlem yapmayı da deneyebiliyorsunuz. Arbitraj konusunda detaylı bir şekilde araştırma yapmanızı sizlerden rica ediyorum. Çünkü çok faydalı arkadaşlar. Bitsgap üzerinden bu işlemlere girecekseniz arbitraj işlemlerinde tecrübeli olursanız çok güzel karlar elde edebilirsiniz. Bu yüzden yine tekrar altını çizmem gerekirse arbitraj olayını tamamen anlamanızı istiyorum sizlerden. Ne demiştik? Borsalar arasındaki dengesizlikleri fırsata çevirmek arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte sinyaller yani işaretler bölümünde biraz inceleyelim. Bitsgap bizlere diyor ki biz her saniye 10.000'den fazla coin'in sinyallerini kontrol ediyoruz diyor arkadaşlar. Fakat sinyaller ekstrem durumlarda geliyor. Bunu da altını çizelim. Yani çok fazla bir sinyal üretmiyor. Bir sinyal alırsanız ve size uygun olduğunu düşünüyorsanız bu sinyale uygun pozisyonlar alabiliyorsunuz arkadaşlar dilerseniz. Bu da yine Bitsgap'in artılarından bir tanesi arkadaşlar. Bitsgap'i ben çok değerli buluyorum açıkçası. Çünkü tek bir çatı altında birçok işlemi hızlı ve size en fayda sağlayacak şekilde yapabiliyorsunuz. Ayrıca kullanımı da çok çok basit. Bizlere resmen 5 tane farklı farklı hizmeti tek bir çatı altında sunuyor arkadaşlar. Yeni başlayanlara kolaylık sağladığı ve kullanımı da basit olduğundan yeni traderların ilgisini de çekeceğinden eminim. Yine tecrübeli traderların da işlerini kolaylaştıracak ve yeni kar fırsatları elde etmeleri için birçok fırsat barındırdığı için tecrübeli traderlarımızın da dikkatini çekeceğinden eminim. Bu yüzden hem yeni traderlar hem de tecrübeli traderlar için çok faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi biraz bot sisteminden bahsedelim. Bot sistemi hakkında detaylı bilgilendirmeler yapalım arkadaşlar. Öncelikle önerilenler kısmından bir tane coin'i seçiyoruz arkadaşlar. Buradan bu şekilde aşağı indirdiğimizde bu bölümden bir tane coin'i seçiyoruz. USDT paritesinde görmüş olduğunuz gibi grafiğimize coin'imizi ekledik arkadaşlar. Sonra buradan fiyat aralığımızı oluşturabiliyoruz. Şimdi fiyat aralığımızı nasıl oluşturacağız? Buradan bu şekilde sürükleyerek fiyat aralıklarımızı oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burayla ilgili de sizlere detaylı bilgilendirmeler vereyim. Dilerseniz buradan manuel olarak da giriş yapabiliyorsunuz. Mesela fiyatımız 20 ve 25 aralığında olsun derseniz aynen bu şekilde grafiğimize botumuzun aralıklarını entegre ediyor. Bu aralık botun ticaret yapacağı aralıktır arkadaşlar. Yani alt ve üst limit oluşturmuş oluyoruz. Tabii ki buradaki durum coin'den coin'e fark edebiliyor arkadaşlar. Örnek olarak buraya alım bölgesinde %30, satım bölgesinde %70 verebiliriz. Veya alım bölgesine %70, satım bölgesine %30 verebiliriz. Veya grafiklerimize göre bu şekilde arkadaşlar %50-50 kullanabiliriz. Yani yarı yarıya kullanabiliriz. Tamamen grafiklerimize entegre etmemize bağlı bu durum. Örnek olarak destek ve dirençlerden faydalandığımızı düşünürsek arkadaşlar bu şekilde kurabilirsiniz. Yani buradaki alım satım botu kanalını destek ve dirençlere göre oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz tabii ki de manuel olarak da kendiniz ayarlayabilirsiniz bu kanalı. Sonrasında bu kanalda da dalgalanmalardan kar bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Botun temel amacı siz çevrim dışıyken bile kar elde etmenizi sağlamak ve Kar etmenizi devam ettirmektir arkadaşlar. Karınızı devam ettirmektir. Bakın buradan grid step bölümünden ızgara aralıklarını da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek olarak şu şekilde yapabiliriz. Bir yapalım burayı. Bakın ızgaraların aralıklarını genişlemiş olarak görüyoruz arkadaşlar. Bakın ızgaraların aralıkları genişledi. Ne demiştik? Ne kadar çok ızgara varsa o kadar çok bakiye istediğini söylemiştik arkadaşlar. Ayrıca şuradan kontrol ettiğimizde karı al yani take profit, zararı durdur yani stop loss gibi ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Bakın stop loss'umuzu açtığında buradan stop loss'umuzu kendimiz manuel olarak ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Veya buradan bu şekilde karımızı alacağımız yüzdeyi de belirleyebiliyoruz. Gerçekten ben çok beğendim buradaki sistemi. Buradan bu şekilde S-Bot ve Klasik Bot hizmetlerimiz mevcut şu anki üyeliğimizde. Klasik Bot'ta getirinizi en üst düzeye çıkarmak için her ızgarada aynı miktarda temel para birimi eşdeğeri kullanır diyor arkadaşlar. S-Bot'ta ise yatırım limiti dahilinde maksimum getiri sağlayan yüksek verimli bir bot olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bot sistemi şu mantık üzerine çalışıyor. Fiyatlar dip yaptıkça, yani fiyatlarımız şu şekilde dip yaptığında alım sinyalleri üretiyor. Fiyatlar yükselişe geçtiğinde de satış sinyalleri üretiyor arkadaşlar. Yani piyasanın tam tersine işlem açıyor. Ve bu bizlere güzel karlar elde etme fırsatları yaratıyor ve işlemleri bot açtığı için piyasayı takip etmemize bile gerek kalmıyor arkadaşlar. Alt kısımdan şuradan backtestleri de kontrol edebiliyoruz bu şekilde. Bakın arkadaşlar günlük sonucunu bir kontrol edelim. Günlük %2.88'lik bir kar vermiş buradaki coin'imiz. 7 günde 6.71'lik bir kar vermiş ve 30 günlükte de %28.77'lik bir kar oranı görüyoruz arkadaşlar. Az önce S-Bot'un karlarını gösterdik. Bu bölümde de klasik botun kar değerleri mevcut arkadaşlar. Burada görmüş olduğumuz gibi S-Bot'un daha yüksek karlar getirdiğini görüyoruz. Buradan bu şekilde edilmiş olan önerilen karları incelediğimizde evet güzel karlar elde edildiğini görüyoruz arkadaşlar hep birlikte. Peki eksileri nelerdir? Mevcut coin'imiz ani bir sert düşüş veya ani bir sert yükseliş, yani pump veya dump yaptığında stopumuzu patlatabilir. Bu tabii ki manuel alım satımlarda da bizler için her zaman bir risk arkadaşlar. Şu an piyasamız genel olarak yukarı doğru gitmekte. Bu durumdan dolayı botlar yatay veya belirsiz piyasalara göre daha iyi al sat sinyalleri üretiyor arkadaşlar. Bunu da yine altını çizelim. Ek bir bilgi olarak bot sistemi uzun vadede de gerçekten harika işler çıkartabiliyor. Yine bunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Yine bot ekranlarında da burada kanalımızı çizmek için veya gerekli kontrolleri yapabilmemiz için buradan yine araçlar hizmetlerinde bizlere sunuyorlar arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar her stratejide olduğu gibi bu stratejide de risk var mıdır? Tabii ki de vardır, fakat biz yeterli tecrübeyi edinir ve bilgi birikimine sahip olursak, zamanlamayı da iyi ayarlarsak yüzümüzü güldürecek bir strateji. Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki demo bölümü açıkken botu da demodaki paramızla kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani botu da test edebilme imkanı veriyor bizlere. Gerçekten çok güzel bir hizmet veriyor burada da. Botu test edebilmemiz adına Bitsgap bizlere arkadaşlar botu da demo sayesinde test etmemizi sağlıyor. Şimdi burada yüzümüzün gülmesi için tecrübeli olmamız gerekiyor demiştik. Tecrübeyi nasıl elde ederiz? Az önce bahsettiğim gibi demo hizmetinden faydalanabiliriz arkadaşlar. Yine sitede yeniysek gerçek alım satımlarda da çok yüksek tutarlarda değil de hani düşük tutarlardan başlayabiliriz. Kendimizi Adına veya detaylı takipler yapabiliriz. Backtestler yapabiliriz. Demodan faydalanabiliriz. Bu şekilde tecrübe elde edebiliriz arkadaşlar. Fiyatlandırmalardan biraz bahsedelim. Buradan bu şekilde Türkçe diline de çevirebiliyorsunuz. İçerisine girdiğinde, yani giriş yaptığınızda zaten sağ üst kısımdan da Türkçeleştirebiliyorsunuz sitemizi. Buradan biraz fiyatlandırmalarımızdan bahsedelim. Yine Türkçe dilimize çevirdiğimizde buradan fiyatlarımızı da görebiliyoruz arkadaşlar. 19 dolara 2 adet, 44 dolara 5 adet, 110 dolara da 15 adet aktif ticaret botuna erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan sizlere verdiği hizmetleri görebiliyorsunuz ve ücretsiz olarak deneme sürümlerine başlayabiliyorsunuz. Şahsi fikrimce ben Bitsgap'i verdiği birçok hizmeti tek bir sitede toplamasından dolayı çok beğendim. Hizmetlerin de her biri birbirinden değerli ve borsada hayat kolaylaştırıcı olduğunu görüyoruz. Ben bu tarz sitelerde bir hizmet görüyorum açıkçası. Kullanıcıların işlemlerini kolaylaştırdığını görüyorum. Bu yüzden de sizlerin de tanımasını ve faydalanmasını istiyorum arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi her şey sizler için. En büyük risk nedir veya güvenli midir? Biraz bundan bahsedelim. Binance adresinize veya herhangi bir borsa adresinize uygulama üzerinden erişim izni verdiğinizde uygulamada çıkabilecek aksaklıklarda kripto paralarınız istemediğiniz şekilde al sat yapabilir arkadaşlar. Fakat sadece bu genel bir uyarıdır arkadaşlar. Böyle bir şey olacak kesinlikle demiyorum. Yani çünkü Bitsgap birçok kullanıcısı olan bir site ve birçok kişinin de hesabı Bitsgap uygulamasına bağlı. Ben de çok beğenerek takip ediyorum bu siteyi ve çok iyi bir uygulama olduğunu düşünüyorum şahsi fikrimce. Sizlere faydası olacağından da eminim arkadaşlar. Bu yüzden sizlerin de tanımasını istedim. Yani tekrarlamam gerekirse verdiği birçok avantajından dolayı ben siteyi beğendim arkadaşlar açıkçası. Yani bu demo işlemleri yapabilme, hem botlar üzerinden hem manuel olarak demo işlemlerinden faydalanabilme, sinyalleri üretmesi, portföy kontrollerimizi yapabilmemizi sağlaması gerçekten bizlere verdiği çok güzel hizmetlerdir arkadaşlar. Dilerseniz siz de beğendiyseniz siteyi inceleyebilirsiniz. Sizlere faydalı olacağından eminim arkadaşlar. Artık kalabalık bir aile olduk ve inanın birer birer her birinizin çok çok kazanmasını ve mutlu olmasını isterim. Bu videomuzda da Bitsgap'i inceledik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olur. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim ve videomuzu beğendiyseniz bir like atmayı lütfen unutmayın ve ailemize dahil olmak isterseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın arkadaşlar. Sizleri bir sonraki videoya kadar çok özleyeceğim.
Size ve sevdiklerinize sağlık ve huzur diliyorum.